Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu farklı bir video olacak. Bu yapım aşaması değil, sadece maliyet videosu. Şimdi aracımızı teslim edeceğiz Alpin abiye. Alpin abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Arabayı pılı vardı.
Arabayı ben gönderdim, kendim de getirip teslim etmedim. Arkadaşım gönderdi.
Arabayı görmedin. Arabayı hiç görmedin.
Hiç görmedim.
Tamam.
Abi peki nasıl esti? Nereden esti?
Biz aracı aldıktan sonra oğlum çok istiyordu. Ee, kaplama olsun, siyah olsun diye. Birkaç işte biraz ışıklandıralım istiyordu. O da görmedi aracı daha.
Oğlun ismi de mi Alpin?
Abi senin B M W alman lazım.
Oğlumun ismi.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Evet Alpincim, baban sana çok güzel bir araba yaptı. Buradan yolluyoruz. Bakalım inşallah beğenirsin. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı açıyoruz. Alpin abi hazır mısın?
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Mustafa eline sağlık Mustafa.
I slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot.
Daha da bir büyümüş, daha böyle bir hacimlenmiş, daha daha agresif hale gelmiş.
Daha ağır görünüyor.
Evet. Güzel, elinize sağlık ya. Elinize sağlık. Çok beğendim ya, elinize sağlık. Güvenip göndermiştik e, aracı. E, ben de ilk defa görüyorum. İlk defa ziyaret ediyorum. E, elinize sağlık, tam istediğimiz gibi.
Abi güle güle kullan.
Sağ ol, eksik olma.
Ne düşünüyorsun araba hakkında?
Süper olmuş ya. Ben turuncu halini hatırlıyorum da çok iyi yani. Elinize sağlık.
Gözümüz alışmadı ya. Ee,
Bıraktığın araba değil abi yani.
tabii. Evet.
Daha ağır, daha asaletli durdu böyle.
Tabii daha şey duruyor. Daha agresif duruyor araba bir kere.
Evet. Şimdi jant lastik altında çok daha kaliteli göründü yani.
Bir de gece de bu yeni aydınlatmayla gece çok güzel olur.
Evet, kesinlikle.
Ha.
Doğru.
Elinize sağlık ya. Teşekkür ederim.
Sağ olasın abim. Allah razı olsun abim benim.
Sağ olasın. Sağ ol.
Bu videomuz maliyet videosu. Arabaya neler yaptık, ne kadar para harcadık bunu göreceğiz şimdi hep beraber. Şöyle başlayalım. İlk önce kaplamadan başlayalım. Arabamızda mat siyah bir kaplamamız var. Bunun değeri on beş bin T L. Arabamızın ön kaputun üzerinde skubumuz var. Ön skubumuz bin beş yüz T L. Barış bir, bu arada şöyle mesela ben her söylediğimde sen şu üstlere ring ring böyle artış yaparsan sevinirim.
Tamam.
Çünkü insanlar buna şimdi hesap makinesi bulup izlerken toplayamayabilir. Şurada toplansın.
Tamam.
Evet. Far çerçevemiz ve arka tarafta da stop çerçevemiz var ama önce far çerçevemizi söyleyelim. Far çerçevemiz sadece sadece üç yüz T L. Bugün bir çerçeve alıp boyatsanız üç yüz liraya boyatırsınız. Biz üç yüz T L'ye iki tane far çerçevesi veriyoruz. Panjuru, tavan çıtasını, kapı kollarını, bunların hepsini şimdi zaten de devam edeceğiz aşağı doğru. Burada panjurumuz bu renk değil. Bunları da biz boyuyoruz. Arabanın renginde birebir aynı tutturmak şartıyla boyuyoruz. Şimdi arabamızı kapladığımızda bunlar da mesela boyanması gerekiyor. Bunları da biz kendi zevkimize göre, müşterimiz de zaten bunu istiyor. Buna biz kendimiz detay diyoruz. Bunu da kaplamaya göre biz boyuyoruz. Bundan herhangi bir ücret almıyoruz. Evet, burada dodiklerimiz var Barış'ım. Dodiklerimiz de yine aynı şekilde orijinal. Buna herhangi bir boya moya yapmadık. Orijinal renginde. Dodiklerimizin de dört tanesi, dört lastik üstü. Sadece üç bin iki yüz elli T L. üç bin iki yüz elli T L arkadaşlar. dört tane dedik. Kapılarda gövde kaplamaları var. Bunları da sadece iki bin T L arkadaşlar. Onlar da yine aynı şekilde bunlar da bu renkte boyandı. Yani kapı kollarını, panjuru, bu kapı gövdeleri de boyadık kaplamaya tutsun diye. Başka neler yaptık arkadaşlar? Cam filmi yaptık. Cam filmi montajımız yapıldı. Ön cam dahil Barış'ım gel. Bunların da fiyatı sadece bin T L. Belki dışarıda daha uygun film göreceksiniz. Montajı yapılıyordur kesinlikle. Buna lafım yok ama şimdi Barış sen on beş saniyelik bizim şu video görüntüsünü şuraya koy. Ee, bizim filmimizin kalitesini buradan bir önce gösterelim. Aksoy Tuning'de çekilen cam filmlerin testini yapacağız. Böyle bir çantamız var. Orafol bunu bize yolladı. İçerisinde bir tane ampulümüz var ve şu anda siz burada göremiyorsunuz ama ısı var. Biz bunu test edeceğiz. Nasıl test edeceğiz? Şurada da bir sıcaklık derecemiz var. Barış buraya gösterebiliyor musun? Solar, solar power metre, yani ısı ölçer bir cihazımız var. Buradaki ısıyı ölçüyor. Şimdi e, ben bir ufak bir göstereceğim. Ondan sonra Tolga filmleri anlatacak size.
Şimdi şöyle uygun, uygun orta seri bir cam film çekilmiş camımız var.
Orta seri o.
Demin gördüğünüz yüz otuz yedi yazıyordu. Cam filmini arabaya çektiğimizdeki ısıyı film kesiyor. Burada görüyorsunuz yüz otuz yediden seksen ikiye düşüyor. Tolga, bunda mesela e, filmin kalitesi mi bu yoksa filmin içindeki filmin ka- kalınlığı mı? Yani bu kalite mi?
Kalınlık, kalınlık fark etmiyor abi.
Hı?
Bu malzemenin kendi yapısıyla alakalı. C A serisi, başlangıç serimiz, orta seri, basic serisi, N T Plus serimiz var. Üçü de göründüğü üzere en açık tonlar. Şu an ısı ölçerimiz yüz kırk dereceyi gösteriyor.
Evet.
Bir, bir görelim abi.
Şöyle göstermişim.
yüz otuz sekiz derece. Şu an N T Plus serimizi ısı ölçerinin önüne koyduğumuz zaman düşen sıcaklık seviyesi sekiz. İstersen kamerada açıkken bu şekilde gösterebilirim.
Evet, direkt sekize düştü direkt.
Aracı,
sekizde dokuza düşüyor direkt mi?
aracın içine girecek olan güneş aracı ısıtmayacak. Hem yakıttan tasarruf edecek. E, yazın özellikle klima dörtte değil de birde içerisini gayet serin bir şekilde tutacak.
Böyle bize şey diyorlar, hani iki yüz liraya dışarıda film çekiyorlar diyorlar ama biz iki yüz liraya film çekmiyoruz.
Kanka filmde ne çeşitler var şimdi?
Şu an iki çeşidimiz var. Biri siyah, diğeri aynalı dediğimiz füme. Çeşitlerimiz mevcut. Tabii
Bunlar da mesela aynı mı? Bundaki ışığı da bakalım mı?
onu da test edelim abi.
Evet.
Şu an tamam, şu an derecemiz yüz kırk seviyesinde.
Aynalıyı merak ettim. Acaba nasıl? yüz kırk, evet.
Şu an
Şu an içeride çok büyük bir sıcak hava var yani. Yanıyor. Evet, bu da dokuz ona düşüyor aynalı. on diyelim. Yani yüz otuz sekizden ona kadar iniyor.
kaldırdığımız zaman evet.
Yani hiç bak şu an elim sıcacık yanıyor bak. Burası bir de sıcacık. Bak filmi koyduğunda bak şu an elim serinledi. Hiç sıcak yok. Yani film gerçekten arabada çok etkili. Yani hem de e, şöyle söyleyeyim, hem sıcağı kesiyor hem de arabayı güzel gösteriyor. Yani bakın burada aynalı film. Şöyle saçlarınızı falan tarayabilirsiniz yani arabaya bakarak. Barış, bu senin için geçerli değil ama.
Direkt ya- yakıttan <laughs>
Barış, bu senin için geçerli, sen tarayamazsın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz video. Filmimiz gerçekten çok kaliteli. Yani güneş ışığını tamamıyla kesiyor. Yani videoda da gördünüz, tamamıyla kesiyor. Bu size yakıt tasarrufu kesinlikle yazın klimadan yapıyor. Ultraviyole güneş ışıkları da böyle gözleriniz yoruluyor ya arkadaşlar. Bu cam filmi bunu yormuyor. Basamaklarımızı da boyadık. Yine arabanın renginde. Yani kapı kolu, dodik, panjur gibi her yeri boyadığımız gibi basamaklarımızı boyadık ve altlarına biz hemen hemen bütün arabalara yapıyoruz bunu Barış. Turuncu Amerikan Park tarzında renklerde biz ışıklar koyduk bu arabaya da ve siyah da çok güzel ateş ediyor ve fiyatı sadece sekiz yüz T L.
Montaj dahil mi?
Evet. Yani bazen şey yapıyorlar Barış, biliyor musun? İnsanlar hani diyor ki ya, şimdi, ya şimdi bunlara basamak ledi yapıyorlar, içeri düğme çekiyorlar, tesisat yapıyorlar falan. Çok para düşünüyorlar. Bence değil. sekiz yüz T L çok uygun. dört tane sağda, dört tane solda ve tesisatı yapıyoruz ve teslim ediyoruz. Montaj dahil sekiz yüz T L çok güzel bir rakam bence. Ve işçiliğimizde gerçekten hani, e, sıfır yetmiş beş kabloyla falan çekmiyoruz. bir milim kablo kullanarak bu tesisatı yapıyoruz. E, garanti veriyoruz ve bu ürünlerde yani bir tesisatımızda da arabanın üzerine beş yıl garantimiz var. beş yıl boyunca bir sıkıntısı olduğu zaman gelip, e, burada ücretsiz yaptırabilir. Barış, boy kısa ya, off road mum üzeri görmedik, gel. Üstte off road mum üzerimiz var. Off road mum üzeri de sadece üç bin T L. Onu da yine aynı panjur, kapı kolları gibi boyadık yine arabanın renginde. Kaplamanın renginde boyadık. Montajını yaptık. Tavan çıtalarını, tavan çıtalarını da arabanın renginde boyadık. Onlar da yine arabanın üzerinde. İçine de her kapıda bu şekilde gördüğün gibi ambiyans uygulaması yaptık. Ve aynı şekilde ayak altlarıyla beraber. Yani arabanın e, dört tane kapısına, bu arabanın torpidosu düz olduğu için torpidoya herhangi bir uygulama yapmadık. Sadece dört tane kapısına ve ayak altlarına altmış dört renk telefon uygulamalı R G B'li ayak aydınlatma ve ambiyans yaptık. Bunun da fiyatı sadece üç bin T L. Buraya da gösterelim Barış. Bu abi oyuncakçı mı?
Çocukların oyuncakları.
Ha, o kadar oyuncak. Evet Barış, arka tarafta da ne var? Sepetli rol barımız var. Bu gördüğünüz malzeme, bak buradan Barış, buradan başlıyor, buraya kadar yukarı çıkıyor ve sepet dahil sadece dört bin T L.
Bunun rengi bu renk mi?
Rengi orijinal Barış. Rengi orijinal. Bunu taktığımızda direkt arabaya uyum sağladı. Bunu herhangi bir boyama falan yapmadık. Bu ürün zaten elektrostatik boyayla boyandığı için hazır fabrikadan bize bu şekilde geliyor. Biz de bunu hemen boyamadan direkt müşterimizin arabasına takıyoruz. Evet Barış, arka tarafta da yine stop çerçevemiz var. Bu ürünler ithal arkadaşlar. Bakın burada kabartmayı görüyorsunuz. Kırmızı yazısı var. N P üç yüz. Bunun yerli üretimleri olanlar var. Onlar da ucuz ama biz zaten o fiyatlara satıyoruz. üç yüz T L stop çerçevesi. üç yüz T L stop çerçevesi. Normalde bin T L fiyatı var. Biz bunu bin T L'ye satmıyoruz. üç yüz T L kendi ithalatımız. Yurt dışından kendimiz getiriyoruz. Stoğumuzdan satıyoruz. Ondan dolayı üç yüz lira.
İslam abi, bu stop çerçevemizde Navara yazımız kırmızı olduğu için abi biz abimizin arabasına sepetli rol barını da şöyle bir plexiden e, iki tane hem önü, evet hem önüne hem arkasına Navara kırmızı detay verdik.
Evet. Evet. Ama güzel oldu ha.
Navara yazısı. Tamam.
Gel bak, arkada da var. Evet.
Evet, arkada da çeki demirimiz var. Elektrik tesisatı bağlanmış vaziyette. Bunu da ne yapıyorduk? Proje dahil sadece beş bin beş yüz T L. Tamamıyla işletip o şekilde teslim ediyoruz. Yani T S'ye gidiyoruz. Bunu işletiyoruz arabasına. Tamamıyla evraklarıyla beraber beş bin beş yüz T L. Yani sadece taktık al git değil arkadaşlar. Buradan onu öncelikle duyuralım. Çünkü fiyatta uygunuz ve uygun olduğumuz halde bir de bunun işletmesini de yapıyoruz. O şekilde teslim ediyoruz müşterimize. Üzerinde de sürgülü kapağımız var. Sürgülü kapağımızın fiyatı da montaj dahil. Bunda altı bin beş yüz T L yazıyoruz arkadaşlar. Sürgülü kapağı. Bunun da garantisini veriyoruz. Hani biz bir video çektik ya. Attık Instagram'da var hani gece gündüz muhabbeti, hatırlıyorsun. Hı hı. Yine bu arabamızın altında da yine aynı şekilde ışığımız var. Bak yanıyor. Şu an burada çok ışık var. Çok ışık olduğu için çok fazla görünmüyor bak. Şöyle baktığın zaman. Aynen Mustafa ışıkları iki saniye. Hadi kapatacağız. Evet. Işıkları, ışıklarını gördünüz. Burada çok ışık vardı. Işıkları kapattık. Açalım Mustafa. Evet. Arabamız bitti. Bu bir maliyet videosuydu. Çıkan tutar bence çok düşük bir rakam. Mustafa bir saniye. Mustafa şu jant lastiği de sen söylesene.
Tamam abi. Şimdi abi bunu sürekli müşterilerimiz bizi soruyor. Jant lastikler e, fiyatları neden başlıyor diye. Jant lastiklerimiz yirmi iki bin liradan başlıyor. altmış beş yetmiş bin T L'ye kadar jant lastik modelleri var. Bu bizim o elimizde olan bir durum değil abi, biliyorsun.
Evet. Ve artış da var.
Biz de evet
Sürekli değişiyor. Stokta olmuyor. Uygun fiyat da var. Pahalı fiyat da var. Bunu bu maliyet videosuna koymayalım. Ama yükseltmenin fiyatını söyleyelim.
söyleyelim abi.
Yükseltmeyi söyleyelim.
Yükseltmemizin normal yükseltme yaparsak, kupa ve yay yaparsak altı bin T L fiyatı var.
Siz de getirebilirsiniz lastik jantınızı. Bizden de alabilirsiniz fiyat. Onun için bunların fiyatlarını buraya yazmıyoruz. Bu araba bitti. Burada Navaracılara sesleniyorum. Eğer güzel Navara istiyorsanız burada. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.
Dur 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 dur.
Efendim.
Bizden bir şey istemiyor musun?
Ya istiyorum, her hafta söylüyorum. Allah razı olsun. Ben de alışmışlardır diye söylemek istemedim. Böyle arabaların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bol bol yorum yazın. Şurada çam vardı. Barış nerede? Şurada bir yerde. Şurada bir. Tamam. Buraya da çanı da şöyle tıklarsanız arkadaşlar bildirimleri de açın. Böyle güzel arabaları ilk siz izleyin. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out.